Merhabalar efendim. Bişri Hafi, neden yalın ayaksınız? Allah dostu bir evliya bir gün ona sordular. Bu dereceye ne ile yükseldiniz? Bir şey ile. Nedir o? Sarhoştum. Bişri Hafi anlatıyor. Sarhoştum. Çamurlar içinde bir kağıt gördüm, aldım. Üzerinde Allah yazılıydı. Yüreğim sızladı, yıkayıp temizledim. Güzel koku sürdüm ve duvara astım. Bu kadar mı dediler. Evet, ben Rabbimin ismini yücelttim. Rabbim de beni yüceltti. Mübarek yalın ayak gezerdi. Bu sebeple Bağdat sokakları tertemizdi. Hayvanlar bile yerleri kirletmezdi. Ama bir gün birinin hayvanı yere pisledi. Adam içli bir ah çekti. Sordular, neden ah ediyorsun? Bişri Hafi vefat etti. Nereden biliyorsun dediler. Hayvanım ilk defa yere pisledi. Az sonra acı bir haber duyuldu. Evet, Bişri Hafi vefat etmişti. Taziyesine gidenler sordular. Bişir nasıl vefat etti? Dünyaya geldiği gibi. Nasıl yani? Dünyaya gömleksiz gelmişti, gömleksiz gitti. Hiç dünyalığı yok muydu? Tek gömleği vardı. Evet, onu da bir fakire verdi, gömleksiz ruhunu teslim etti. Bir gün iki kişi kavga ediyordu. Birçok güçlü, öbürü zayıftı. Birisi kuvvetli, öbürü ise zayıf. Ama kavga ediyorlar. Güçlü olanın elinde koca bir bıçak var. Tam saplayacaktı ki Bişri Hafi yetişti, kulağına fısıldadı. Allah bu yaptığını görüyor dedi. Adamın eli havada kaldı, sendeleyip yere yıkıldı. Sonra mı? Talebesi olmakla şereflendi. Bir günde eşyasını çaldılar mübareğin. Ağlamaya başladı. Sordular, mal için ağlanır mı? Mal için ağlamıyorum. Ya niçin? Hırsız için ağlıyorum. Nasıl? O günahın hesabını nasıl verecek, nasıl azap çekecek diye ağlıyorum buyurdu. Bir günde sohbetinde insanlara teşekkür etmeyen Allahu Teala'ya şükretmiş olmaz. Kimlere teşekkür etmeliyiz dediler. Önce üstada, hocaya buyurdu. Nasıl teşekkür edilir dediler. Söylediklerine kıymet vermekle. İkinci teşekkür anne babaya olmalıdır. Kafir ve fasık olsalar da mı efendim? Elbette anne babaya karşı gelinmez. Ne kadar kötü olurlarsa olsunlar kalpleri incitilmez onların.
Sonra kime teşekkür edilir? Sonra da işverene, patrona. Çünkü rızkımıza sebep oluyor. Bunlardan sonra üstümüzde daha kimlerin hakkı varsa onlara hep teşekkür etmeliyiz. Ama bütün bu teşekkürler hep Allahu Teala'ya aittir. Aslında şöyle bitirdi. Çünkü her iyiliği yaptıran, gönderen hep O'dur. O hatırlatmadıkça, kuvvet ve kudret vermedikçe hiç kimse kimseye zerre kadar iyilik de yapamaz, kötülük de yapamaz. Fi emanillah.